Arkadaşlar, bugün sizlerle Call of Duty Mobile'de yükleme limanında sıralama maçı, çok oyunculu maçlardan sıralama maçı oynayacağız. Doğru mu söyledim bilmiyorum ama inşallah doğru söylemişimdir. Evet, başlayalım. Haritada ilk defa oynuyorum. İnşallah kazanırız. Saçmaladım biraz. Evet. Neyse. Oğlum bayağı ee, niye böyle ya ben? İyi oynarım normalde.
Target down. Contact with enemy.
Niye böyle oldu ki? Anlamadım.
I got shot.
Gel lan beni de öldür.
Reloading. Cover me.
Öldürdü. Ne yapacağız? Ya bu niye böyle oldu böyle bu sefer? Allah, videoya girmeden önce çatır çutur oynuyordum. on sekiz kill falan alıyorum. Şimdi şuna bak. Öldüremiyoruz ya. Kötü oynuyor. İnşallah toparlarım. Hadi gelin. Toparlamam lazım benim. Şurada da adam var. Aa, yukarıda. Yukarıya çıkılıyor muymuş bu haritada ya? Neyse, alacağız alacağız. Dönecek. Comeback gelecek mi? Öldüreceğim oğlum hepinizi. Neredesiniz lan? Sen öl bir. Beni, beni vuran. Öldüreceğiz, öldüreceğiz. Kazanacağız bu maçı, kazanacağız. Başka çare yok. Neredesiniz lan? Öldüreceğim. Çıkar kafa çıkar. Sen bir öl. Oğlum arkanızı kollayın lan. Bu ne böyle? Oho. Bunların hiçbiri arkasını kollamıyor ki. Arkanızı kollamazsanız ben de arkanızdan böyle vururum. Biraz geç gördüm. Allah'tan ölmedim. Şurada ses var.
We lost the lead. Hunter killer drone deployed. It's too close. Fight harder.
Evet.
We've taken the lead.
Ah be, birini aldık diğerini alamadık. Neyse arkadaşlar, öne geçtik. Yeneceğiz bu maçı, beraber oldu. Neyse alacağız. Bana güvenin.
Contact with enemy.
Allah Allah, yanıyorum.
Enemy down. Reloading. Cover me.
Evet, kalkanımızı çektik de adam yok. Sen öl. Evet.
We tied for the lead.
Sen öl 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 öl. Şurada şunu patlat ya.
We've taken the lead.
Nerede bu millet?
U A V recon standing by.
O da öldü.
Repeat, U A V recon is standing by.
Hayır hayır hayır.
Killer drone ready for deployment. Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Ah be. Alıyoruz arkadaşlar, alacağız bu sefer. Güzel bak, bu maç sardı, heyecanlı.
Hostile Predator missile inbound.
Şuraya.
Friendly hunter killer drone deployed.
Çok kötü attım be.
U A V online.
Öl. Nerede?
Objective almost complete.
Öldürdü. Bravo. Şurada adam var.
Enemy down.
Öldü. Yüz kişi. Aa. Roket attı. Aa şeymiş. El bombası atıcı mıydı? Doğru mu söyledim bilmiyorum. Ben de o. Hadi son altı kişi. Alırız biz bu maçı.
Enemy U A V spotted.
Enemy contact.
üç kişi üç. Allah adam.
U A V recon ready for deployment.
Şey öldü.
Hunter killer drone on standby.
Ölün. Aman son bir kişi kaldı haydi. Öldürseydim alıyordum ya çok. Ah öldürmüşler. Kazandık. İşte bu. Kaç kill aldım ya acaba? Bayağı adam öldürdüm. Kaç kill aldığımı bakalım. Oo. Yalnız sonunu öldürme de güzel olmuş yani. Söyleyeyim burada. Şuna baksana. İyi. Güzel. Kazandık. Arkadaşlar bakalım kaç kill aldık. Bayağı adam öldürdüm ya. Bundan sonra bir maç daha atalım zaten. Yani en değerli oyuncu yani. Başka kim olacak? Taşıdık.
Just another day.
Evet. Güzel. Buralara atlıyorum hemen. Şu öldürme sayımıza bakalım. Diğer maça geçelim hemen. Gel atla buralara atla. Devam et atla. yirmi kişi öldürmüşüz arkadaşlar. Neyse. Bir dahaki maçta görüşürüz hadi. Hemen ben bir dahaki maça geçiyorum. Siz de hemen oraya gelin. Evet arkadaşlar. İkinci maçtayız.
Deathmatch.
Bu maçı da kazanıp seriye bağlayacağız. Bakalım. Başlayalım hemen. Şuradan şöyle bir el bombasıyla bir kill gelirse mükemmel olur. Haydi. Geldi. Tut onu. Şurada. Şurada. Öleceğim. Hemen şunun arkasına geçelim. Evet. Allah adam dibimize gelmiş. Sık kafasına. Ben niye ilk başlangıçlarda kötü oynuyorum ya? Geçen el ilk başlangıçta beni hep öldürdüler. Neyse. Toplayacağız, toplayacağız. Bir ortama bakalım.
We've taken the lead.
Haritayı çözelim.
It's too close.
Çözeceğiz. Hepsini öldüreceğiz.
Fight harder.
Kazanacağız yine bir yirmi kill alalım inşallah.
We've taken the lead.
Evet. Aynı adam yine öldürdü beni ya. Niye böyle oluyor? Ama artık artık bir öldürelim mi? Gerçi biz yedi beş yeniyoruz ama bizim adamlar iyi oynuyor herhalde. Bu sefer ben kötü oynuyorum. Ama benim bir... Aa yapmış adam, görmedim.
Vay be, kötü oynadık ama ilk başlarda. Şuna bak ya. Hep ilk başlarda öldürülüyorum ya. Yeter artık öldür. Nerede lan o adam? Çık lan, vuracağım seni.
Hunter killer drone deployed.
Heh. Yeter ha. Öldür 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 öldür. Öldüreceğim lan seni. Arkamda. Öldürdün mü onu? Bravo bravo. Hop şöyle. Hop.
Tango down!
Çok kötü be. Çok kötü sıktım. O ne öyle? Kör oldum zannediyorum.
Contact with enemy! Enemy down!
Evet. O adam nereye gitti? Öldürdüler herhalde. Bilmiyorum. Şuraya bakalım. Hop. Arkamdan bak gelmiş, öldürmemişler. Niye öldürmemişler onu ya? Ama bu, bu maç çok kötü oynadım be. Neyse. Toparlarız belki.
Enemy down!
Evet. <laughs> Elektriğe tutulmuş orada öyle bekliyor ya. Hadi şurada ses var. Öldüm çık.
Friendly hunter killer drone deployed.
Sonunda ya, ısınalım ya. Nerede o adamlar? Adamlar İHA çalıştırmış bizimkiler. Baksana bizimkiler oynuyor ya. Bizim takımdakiler.
Enemy contact! Tango down!
Ah şu sniper'cılar olmasa var ya. Sevmiyorum sniper kullanmayı. Tak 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 tarayacaksın böyle ya.
Recon ready for deployment. Hunter killer drone on standby.
O ne öyle uzaktan uzaktan tık tık tık.
Enemy down!
Kulaklık var canım benim, ses kasıyorum, arkalamaya çalışma. Arkalamam yani. Şurada. Nerede bu adamlar? Çek kalkanı baba, yürüyelim. Evet. Hadi ama neredesiniz?
Down! Need backup! Target's in sight!
Öldürsenize lan adamı. Allah sonunda öldüremeyeceğiz sandım ya. Neyse devam edelim. Şunu biraz daha fazla kill almamız lazım. Hop. Öldüm çık.
Keep on them. We're winning this one. Predator missile awaiting orders.
Yalnız şunu yapmam lazım ya.
Friendly Predator missile inbound.
Ama olmaz ki. Neyse şunun kafasına atalım şöyle. Ben ölmüşüm.
Predator missile inbound.
Güzel yerde bomba yapmaya çalışmazsa öldürsün. Benimki de şey. Arkamdan ses geliyor. Şu tarafta herhalde. Şurada birinin olması lazım. Ayak sesi duydum ben. Şunu da atalım da bizimki de öldürüp gelsin.
Hunter killer drone deployed.
Tango down.
<laughs> İşte böyle. dört kişi. Sen öldün. Kaldı iki kişi. Ben öldüreyim gençler, onları da bırakın ya. Bu el fazla kill alamadım.
Enemy shield turret deployed.
O ne lan? Şu.
Target down.
Hadi bir tane daha. Aha gördüm. Öldü. İşte bu. Arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. Bakalım. Bu maç fazla iyi oynayamadık herhalde. Bu sefer enderli oynayacağımızı zannetmiyorum. Ama yine de kaç kill aldığımıza bakalım.
Target's in sight.
Belki yine bir on kill almışızdır. Ama son ikisini de, son üçünü ben aldım ya. O güzel oldu. Hepsini böyle tak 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 sırayla indirdim. Güzel yani. Hemen ne kadar kill aldığımıza bakalım. Baksanıza bin dört yüz doksan yedi skor. Ama yine yaklaşmışım. Birincinin de bin beş yüz yirmi yani. İkinci olmuşuz. Evet. Bakın rütbe de atladık. Yardırıyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? on iki kişi öldürmüşüz. Yine iyi öldürmüşüz arkadaşlar. Çıkalım hemen. Arkadaşlar bir beğenip de abone olursanız sevinirim. Call of Duty Mobile videomuzdan bu kadar.